Arkadaşlar selam, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ben Berat. Bu videoda sizlere Instagram'da kullanıcı adlarınızı nasıl büyük harfle girebilirsiniz bunu göstereceğim. Yani kullanıcı adının büyük harf olma metodunu göstereceğim sizlere. Umarım video hoşunuza gider. Bu arada kanala 1-2 aydır video gelmiyor zaten. 1-1,5 aydır video gelmiyor. Eğer video bekleyenler falan varsa bu süreçte cidden kusura bakmasınlar. Maalesef 3 ayın geçtikten falan atamadım. Bir de video konusu falan bulamadım. O yüzden atamadım maalesef. Kusura bakmayın. Ama bu ilerleyen günlerde video devamlı olarak gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi metoda gelecek olursak, metot dediğim gibi kullanıcı adını büyük harf yazma metodu. Gayet basit ve anlayışlı bir metot. Anlaşılır bir metot. Bu metodu piyasada ücretli olarak satanlar olduğu için bu metodu ücretsiz olarak çekmeye karar verdim. Zaten gayet basit. Dilerseniz metodu geçelim. Arkadaşlar bu arada örnek olması açısından ben bir tane hazırladım. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımız falan hepsi büyük harflerle. Hatta şöyle bir deneme yapalım. Mesela bir yorum falan atalım. Gelmez de Talisca, neyse. Şöyle mesela bir yorum atalım. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımız büyük harf çıkıyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim bu videoda. Dilerseniz bir başka bir hesaba geçip başka bir hesapta deneyelim. Arkadaşlar şimdi örnek olması açısından bu hesaba geldik diyelim. Bu arada bu hesap satılık. Hesabı satın almak isteyenler varsa Berat Erkan resmi hesabına yazabilirler. Gayet ucuz fiyattan vereceğim, haberiniz olsun. Şimdi dilerseniz videoya geçelim artık. Arkadaşlar ilk öncelikle bir Facebook hesabı kuruyorsunuz. Ben hemen kurayım sizlere örnek olması açısından. Arkadaşlar ben bir tane kurdum. Zaten kurumu gayet basit. Google'a Facebook kur diye yazın. Ardından ad, soyad, e-posta adresinizi girin. E-posta adresinize 5 haneli bir kod gelecek. O kodu ekrana yazın. Zaten Facebook hesabınız açılacak. Facebook hesabını açtıktan sonra hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonra 3 nokta basıp ayarlar diyeceksiniz. Facebook hesabınızı Instagram'a bağlayacaksınız. Şunu söyleyeyim, eğer Facebook hesabınızı zaten bağladıysanız o Facebook hesabını kaldırın.
Diyelim bağladınız. Buradan hesaplar merkezi diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben video öncesinde bağlamıştım zaten. Buradan profiller diyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki Berat 14K Instagram, yani Instagram'a tıklıyorsunuz. Buradan profil bilgilerini senkronize et diyorsunuz. Buradan da devam diyorsunuz arkadaşlar. Zaten gayet basit. Senkronize edilecek falan dedikten sonra buradan çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi profiller diye bir yer açıldı. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ve karşınıza böyle bir yer geliyor. Kullanıcı adı falan istiyor buradan. Buradan kullanıcı adına tıklayıp buradan Berat 14K yani Instagram'a tıklıyorsunuz. Ve buradan da son olarak kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şöyle mesela ben gireyim büyük harflerle. B Şöyle döndüğü için direkt yazamıyorsunuz. Mesela bitti diyelim. Buradan çıktıktan sonra yeniledikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıcı adımız hepsi büyük harf oluyor. Direkt sayısız da girebilirsiniz. İstediğiniz şekilde girebilirsiniz. Gayet basit bir metot. Umarım video hoşunuza gitmiştir gençler. Kullanıcı adını büyük harf yapma metodu bu şekildeydi. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız onu bilemem. Dediğim gibi umarım eğlenceli bir, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.